Ama kafamı sikeyim arkadaşlar, ben buna ne yaptım biliyor musunuz? Günleri boş geçirmiyorum Part 63. Arkadaşlar sabah kalktım ve işe gittim. İşteyken iki tane güzel işlem aldım. Arkadaşlar herkese merhaba. 605 dakikalıktayız. Bugün işteyken bir işlem aldım arkadaşlar. Tepe olduk. Şöyle bakın 4 RR'lık bir işlem aldım. Abi işleme 1 dakikalıkta girdim. İşteyken girdim bu arada. Ve mükemmel bir giriş. Bakın bak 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 bak. Giriş yerine gel. Amına koyayım be. 1 dakikalık IFVG arkadaşlar. Girdim. Hiç yani hiç stop'a yaklaşmadan direkt pıt diye gitti. Ve arkadaşlar bakıyoruz. Bak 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 bak. Amına koyayım 10 R verebilirmiş bakın. Şöyle şuraya çeksek. 10 R. Ama kafamı sikeyim arkadaşlar. Ben buna ne yaptım biliyor musunuz? Düşük lotta girdim. 10 dolar risk ederek girdim. 4 R aldım. Yani 40 dolar verdi bana. Ulan şunu bir 50 dolarla falan girseydim var ya, ananı satayım, mükemmel işlemdi. Bir de sabah da Euro USD'de bir tane tahminim vardı. Onu da şöyle göstereyim. Heh. Şurada bir saatlik FVG vardı. Şurada da IFVG bekledim. Buraya emir attım ama oraya gelmeden, bakın oraya gelmeden şuradan düşmeye başladı. O da olsaydı iyi olurdu. Bugünü artı 40 dolarla kapattık. Hadi bakalım. İşten sonra arkadaşlar hemen bir yemek yiyip spora gittim. Burada yeni PR'ı alıyoruz. 170 kilo deadlift atıyorum burada. Bayağı bir zordu. Altıma sıçacaktım az kala. Yani bugün güzel geçti. 40 dolar şeyden kar ettik. Yani PR aldık. İşimizi yaptık, çalıştık. Güzeldi ve günü böyle kapattık. Hadi bakalım.